Değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Bildiğin gibi otuz bir Temmuz iki bin yirmi Cuma günü mübarek Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Dünya, dünyada olduğu gibi ülkemizde de yaşanan bir pandemi süreci var. Öncelikle kurban kesecek kardeşlerimizin kurban kesim alanlarında çok dikkatli olmalarını, olmalarını tavsiye ediyoruz. Kesim alanlarını hazırlayacak olan arkadaşlarımızın da yine öncelikle bu konuyu dikkate alarak kurban satış, kesim ve hizmet alanlarını bu süre, sürece göre hazırlamalarını temenni ediyoruz. Kurban kesecek vatandaşlarımızın hiçbir hastalık korkusu yaşamadan hijyen kurallarına dikkat ederek eldiven ve maske kullanarak alanda bulunmasını istiyoruz. Üreticimiz randevu sistemi şeklinde müşterilerine saat vererek buna göre çağırmalarını, kalabalık olan alan oluşturmamasını istiyoruz. Bayramın pandemi süreciyle sekteye uğratılmaması için bu konularda özellikle dikkat edilmesini istiyoruz. Diğer yandan biz Kırmızı Et Üreticileri Birliği olarak büyükbaş hayvan fiyatlarını da belirledik. Bu fiyat belirlememizde de hem üreticilerimizin hem de kurban kesecek kardeşlerimizin uygun fiyata kurbanlarını kesmelerini arzu ediyoruz. Bu, den, bu nedenle büyükbaş kurbanlık hayvan fiyatlarının bayram öncesi açıklama gereğini duyduk. Bu amaçla Kurban Bayramı'nda kesilecek büyükbaş hayvan fiyatlarını şu şekilde belirledik. Randan, randımanlı tosun fiyatı canlı kilogram olarak yirmi beş T L, ham düve canlı kilogram fiyatı yirmi üç T L, inek fiyatı da yirmi bir T L olarak yapılan istişareler neticesinde uygun görülerek, uygun görülerek belirtilmiştir. Şimdiden bütün kardeşlerimizin kurban